Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün çok önemli konulara değineceğim. Sizlere değineceğim konu başlıklarını bir aktarayım arkadaşlar. aliexpress neden Sinotrans ile çalışıyor? Bu Sinotrans ne? Onu hakkında konuşacağız. Bir de hangi ülkelere sevkiyat yapıyor? Sinotrans gümrük muayenesi yapılamadı ve mallara el konuldu. Buna bir değineceğim arkadaşlar. Sinotrans nasıl yanlış beyan olduğunu anlıyor. Buna da değineceğim bu konunun içerisinde. Çünkü çok önemli bir konu arkadaşlar. Gümrüğe takılan malların birçoğu bu nedenle takılabilme ihtimali çok yüksek. Mallara da el konulabiliyor arkadaşlar bu nedenle. Peki bu durumda AliExpress'ten iade alabilir miyiz? Ne yapmamız gerekiyor? Onun hakkında da bilgi vereceğim. Umarım faydalı bir video olur. Şimdiden beğenilerinizi atabilirsiniz arkadaşlar. Kanalda abone değilseniz de isterseniz abone olabilirsiniz. Evet, biz gelelim konumuza.
I'm gonna go down swinging. Look deep within. I get lost in the feeling. I'm going off, I know it's.
Evet arkadaşlar, aliexpress neden Sinotrans'la çalışıyor? Arkadaşlar, Sinotrans Çin menşeli bir firma. Siparişlerin dünya genelinde hızlı bir şekilde teslim edebilmek için uluslararası bir nakliye ve lojistik şirketi olan Sinotrans ile işbirliği yapmaktadır. Sinotrans Çin merkezli bir şirkettir ve dünya çapında birçok ülkede depolara ve dağıtım merkezlerine sahiptir. Bu arkadaşlar şu anda aklımda tutamadığım için bu bilgileri okuyacağım arkadaşlar. Sizler için araştırma yaptım. Önemli bir konuydu. Buna bir çözüm bulmam gerekiyordu arkadaşlar. En azından insanların akıllarında bir netlik kavuşması lazımdı. Bu acaba Sinotrans art niyet mi var diye insanın aklına geliyordu arkadaşlar. Sonra araştırınca ben bunun nedenini anladım arkadaşlar. Hatta size kanıtla göstereceğim. Bak burada mesela bir tane paket var. Bu tabii ki PTT'nin devraldığı Aras Kargo'yla gelen bir üründü. Önceden biliyorsunuz Aras Kargo ile geliyordu. Tabii ilk PTT ile geliyordu. Sonra Aras Kargo devraldı birazcına. Sonra tamamen Aras Kargo bıraktı. PTT bu sefer taşımacılığı üstlendi ama gümrük işlemlerini Sinotrans yapıyor. Şimdi bakın, bu Sinotrans Çin merkezli bir şirket ve dünya çapında birçok ülkede depoları var arkadaşlar. Dağıtım merkezleri var. Bu sayede aliexpress satıcıları müşterine daha hızlı ve güvenilir bir şekilde ürünleri teslim edebilir. Evet, bu Sinotrans hakkındaki düşüncelerimiz çok olumsuzdu arkadaşlar ama olumsuz olmaması gerekiyor. Çünkü aliexpress dünyaya sevkiyat yapan, dünyaya satış yapan bir site. Hatta Alibaba da var arkadaşlar. Birisi, ikisi birlikte zaten. İkisi aynı zaten arkadaşlar. Kendini kötülemez arkadaşlar bu Sinotrans. AliExpress'in Sinotrans ile çalıştığı ülkeler genel olarak dünya geneline sevkiyat yaptıkları ülkelerdir. Bu ülkeler arasında Amerika, Kanada, İngiltere, Fransa, İspanya, Almanya, Avustralya, Yeni Zelanda, Singapur, Malezya, Japonya, Güney Kore, Tayland ve Türkiye gibi ülkeler bulunmaktadır. Çalıştığı ülkenin tam listesi sürekli olarak değişmekte. Evet, neden gelişiyor arkadaşlar? En sonunda da Türkiye eklemişler zaten. Bak sürekli geliştiriyor kendini. Adam kötü iş yapsa sence aliexpress bununla çalışmaya devam eder mi? aliexpress kendini kötülemek ister mi arkadaşlar? Yani çok, yani Çin ekonomisinin büyük bir bölümünü herhalde bu tarz onlar ihracat ediyor, biz ithal ediyoruz. İhracı kötü etkileyen bir duruma müsait etmez arkadaşlar aliexpress. O yüzden de anlaşma yaptım. Mesela Türkiye'nin gümrük yasaları var. Bunu aşmaması gerekiyor. Gerekli doğru bir şekilde vergilendirilerek ürünlerin bize gelmesi gerekiyor. Onu çok iyi yapıyor arkadaşlar. Onu görüyorum. Kanıt taşını göstereceğim. Sinotrans gümrük muayenesi yapılamadı ve mallara el konuldu. Evet, bunu birçok kişi yaşıyor arkadaşlar. Neden acaba bu gümrük muayenesini yapamıyor ve mallara el konuluyor arkadaşlar? Evet, konu şöyleymiş. Ben de araştırınca doğruladım. Yani Türkiye'nin gümrük bir yasası var arkadaşlar. Sen doğru bir şekilde beyan vermen lazım. Bu ürünün değeri bu kadar ve bu kadar vergi kestim. Bunu doğru bir şekilde yansıtman lazım. Gümrükte muayene edilememesi veya el konulması gibi durumlar genelde ürünlerin, bak çok önemli, ürünlerin ülkeye ithal edilmesindeki yanlış beyanlar ve el konuluyor arkadaşlar. Bu tür durumlar ülkenin gümrük yasalarına ve ithalat kurallarına uygun olmayan ürünlerin ithalatını engellemek için yapılan bir önlemdir. Biz ithalatı yasak olan, ithalat kurallarına uymayan bir ürün getirmiyoruz arkadaşlar. Sadece bizim gümrüğe takılan ürünlerin birçoğu bence yanlış beyannameden dolayı takılıyor. Hemen örneği göstereyim arkadaşlar. Mesela bu elimdeki ürünün değeri arkadaşlar 10 dolarlık bir ürün ama bu 3 dolar olarak gösterilmiş arkadaşlar. Bir dakika, şu adres gözüküyor lan. <laughs> Burada 3 dolar olarak yansıtmışlar. Hatta Türkiye'de de vergisini 3 dolar üzerinden kesmişler arkadaşlar. Gümrük vergisi 14.65 dolar. Bu tabi Sinotrans yoktu. Yani sonuç olarak arkadaşlar satıcıya yazacaksınız. Ben ürünü sizden kaç dolara aldıysam fiyat etiketinin üstüne de onun gösterilmesini istiyorum arkadaşlar. Herhangi bir fiyat düşürmesi yapmasını istemiyorum diye belirtin. Ondan sonra sipariş verin. Bu şekilde bence gümrükten geçecek arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yaşanmayacak. Çünkü aga mantığıma yatmıyordu. Aga bizim sınır 150 euro değil mi? 150 euroya geçersen gümrük müşaviresiz çekemezsin. Doğru, o bir gerçek. Ama 150 euro altındaysa sen alırken de vergisini vermişsin. Bunun geçmesi lazım. Neden geçmiyor? Neden el konuluyor? Neden gümrük muayene işlemleri yapılamadı? Şimdi bu Sinotrans nasıl yanlış beyanname olduğunu anlıyor arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Nedenmiş? Sinotrans gümrük muayenesi sırasında yapılan inceleme sonucunda yanlış beyan yapıldığı tespit edilebilir. Bunun birkaç nedeni olabilir. Evet, ürün açıklaması. Ürün açıklamasının eksik ya da yanıltıcı olması nedeniyle yanlış beyan yapılabilir. Evet, önceden ne yapıyordunuz arkadaşlar? Tabii ben hiç yapmadım. Mesela bir ürün alırken fiyatının düşük Düşük göstermek için genellikle fiyatıyla oynuyorlardı ama ürün açıklamasını da değiştirebiliyorlardı arkadaşlar. Mesela adam bir cep telefonu almış mesela, tamam mı? Cep telefonu almış ama işte bunun paketi küçük. Ne olabilir? Saat diye göstermiş olabilir. Anladın mı? Ağırlığından dolayı da. Yani evet, bu yanlış bir açıklama. Hatta fiyat da zaten fiyatla da oynuyorlar. Yani Çin'de bir alışılmış bir durum var arkadaşlar. Fiyatı düşük gösterme. Çünkü gümrük, bizim gümrük yasası neydi önceden arkadaşlar? Kaç euroydu tam hatırlamıyorum. Onun aşağısına neredeyse gümrük vergisi alınmıyordu vesaire vesaire. Herkes onun aşağısını getirmeye çalışıyordu. Satıcıyla görüşüyordu. Fiyatı düşük gösterme ama fiyatı düşük göster çünkü gümrüke takılıyor diye adamlara yazıyorduk. Adamlar da ne yapsın? Satış yapmak uğruna fiyatı düşük gösteriyordu. Yanlış beyannamede bulunuyordu. Yani bu eskiden olan bir durum. Bunu yavaş yavaş satıcıların da bu olayı yapmamaları gerekiyor arkadaşlar. Çünkü onların zararına. Çünkü Türkiye'deki alıcılar gitgide eksiliyor. Çünkü şikayet var. O kadar çok şikayetleri dolmuş ki yani oraya girip ya bir gün oraya girip oradaki yorumlara bakısım var. Öyle yani arkadaşlar. Evet, şimdi ürün sınıflandırılması konusundayız. Ürünlerin doğru bir şekilde sınıflandırılması gerektiği için yanlış sınıflandırmada yanlış beyana yol açabilirdi. Örneğin bir ürünün tehlikeli madde olarak sınıflandırılmaması durumunda gümrük yetkilileri tarafından yanlış sınıflandırılabilir ve uygun prosedürler uygulanmayabilir. Geç, burası pek çok da önemli değil. Yani büyük ihtimal bizim gümrüğe takılma nedenlerinden bir tanesi arkadaşlar, muayene yapılmaması nedeninden biri ürün fiyatı bence. %100 ya, %100. Aa, kanıtı burada kardeş. 10 dolarlık ürünü 3 dolar olarak gösteriyorsun sen ya. Sinotrans gümrük işlemleri yanlış beyan yapıldığı tespit edildiğinde malların gümrük muayenesinden geçmesine izin verilmez ve mallar gümrükte kalır. Bu durum tüm taraflar doğru beyan yapılmasını ve uygun vergilerin ödenmesini sağlanması için yapılan bir denetim sürecidir. Arkadaşlar Sinotrans görüyor zaten. Çünkü adamlar AliExpress'te çalışıyor. Sen mesela orada yazar 5 dolar, sen vermişsindir. 5 doları da aşan, ona göre uygun vergi aşan bir vergi ödemişsin. Onlar zaten görüyor arkadaşlar her şeyi. Yani sonuç olarak arkadaşlar beyan çok önemli. Doğru bir şekilde verilmesi gerekiyor. Peki bu durumda AliExpress'ten iade alabilir miyim? Arkadaşlar sorun satıcıdan kaynaklı olduğu için AliExpress'ten kaynaklı bir durum değil. Satıcı ile iletişime geçip desek, yani o iş çok karmaşık arkadaşlar. Çünkü hata satıcıda. Bunun geri gitmesi lazım. Bu geri iade ücretini de maalesef ki sizden alıyorlar. Bakalım bu yazımızda ne diyor? AliExpress'ten iade almak için ürün iade koşullarını incelemeniz gerekmektedir.
Genellikle ürün iade işlemleri ürünün iade süresi içinde ve ürünün kullanılmamış, hasarsız ve orijinal ambalajında olduğu durumlarda gerçekleştirilir. Ancak ürünlerin gümrükte takılması durumunda iade işlemleri daha karmaşık hale gelebilir. Evet, neden takılıyor arkadaşlar? Yanlış beyannameden dolayı maalesef. Bu nedenle ürün iade işlemleri konusunda aliexpress müşteri hizmetleri ile iletişime geçmeniz önerilir arkadaşlar. Yani müşteri hizmetlerine zor da olsa bir şekilde bağlanarak bu durumu belirtilmesi gerekiyor. Tabii bence sipariş vermeden önce satıcıyla görüşüp ürün değeri neyse onu paket üzerinde yazmaları gerektiğini söylemeniz gerekiyor. Bak bunu çok, hatta arkasından tekrar söyleyin. Doğru fiyatı yazmanız gerekiyor. Yoksa gümrük muayene yapmıyor, gümrükten geçmiyor diye deyin arkadaşlar. Sizin ödediğiniz fiyat neyse onu paket üzerinde yazarlar. Ya bunu şu üzerindeki fiyatı değiştirmek zaten çok kolay arkadaşlar. Bilgisayarda hemen halledilebiliyor. Yani adamlar ya düşürebildiği gibi doğru değeri de yazabilirler yani.